Herkese selamlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Ben Güngör. Bu videoda trt1 şifreye girdiği için Türk takımlarımızın Avrupa Ligi maçlarını izleyemiyorsanız bunun çözümünü 2 dakikada gösteriyorum. Hemen videoya geçelim. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Maçları izlemek için TRT'yi açtığınızda böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Hemen çözümünü gösteriyorum. Kumandandan menü tuşuna basıp sende ayarlar da olabilir. Buradan birazcık aşağıdan yayın sekmesine geliyorsun. Yayın sekmesindeyken birazcık şöyle aşağıya inip kanal ayarlarını seçiyorsun. Buradan da girmemiz gereken manuel ayarlama olacak. Yani sen hangi ayarlardan girersen gir en sonunda seçmen gereken manuel ayarlama olacak. Buna tıklıyorsun. Bak mesela şu anda bende toplamda 304 kanal var. Bir de tarama yaptıktan sonra bakacağız. TürkSat 42E olanı seçiyorsun. Buradan da transponder'ı, yani şu en üsttekini seçiyorsun. 11.958 dikey 27.500 sembol oranlı olanı seçiyorsun. Eğer bu listede yoksa bu frekans, şöyle listenin en sonuna gelip yeni diyorsun. Bu frekansı tek tek manuel olarak buradan yazacağız. 11.958 okey. Sembol oranına geldim. 27.500'dü. Buna da okey dedim ve en sonunda dikey sağ olanı seçtim. Son yapmam gereken işlem kaydet demek. Bakın sinyal kalitesi zaten orada gözüktü ve ara diyorum. Tüm TRT kanallarını benim için buldu. Artık maçları izleyebileceğim. Tamam diyorsun. Bak 304 kanal vardı. 311'e çıktı. Yani şifresiz olan TRT kanallarını buldu. Kapat diyerek çıkmış oldum ve TRT kanalları artık listeme eklendi. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Başakşehir gibi Türk takımlarımızın maçlarını şifresiz olarak izleyebileceğim. Bu arada kanallar listene eklenmemişse televizyonu yeniden başlatabilirsin. Tüm işlemler bu kadardı. Artık Türk takımlarının tüm Avrupa Ligi maçlarını sorunsuz bir şekilde izleyebilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenip abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.